İçeriden böyle kaldır. Ben tek tek hazırlayıp vereceğim sana şimdi. Gayet iyi, ideal.
Balık var.
Şakir böyle çek de babama atsana ya.
<laughs> Helal. Oğlum bu da çok iyi lan.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Bugün kampa geldik. Heh. Şunu kaybetmeyelim de bak, bu bize lazım olacak. Bu şey kurulum şey kılavuzu. Ha bu arada herkesin bayramı mübarek olsun.
Bağırma lan milletin içinde.
Oğlum mal mısın?
Ya senin tutsana oğlum, gitti ya. Devam et. Kırıldı amına. İnşallah çalışır, kapağı sadece şey oldu. Oğlum sen görüyorsun düşüyor.
Ha? Başaramadık abi.
Niye elini atmıyorsun, o cebinde duruyor. Bayramınız mübarek olsun. Bunu demeye çalıştım. Ah.
Hayda.
Nasıl Rüstem çadır, çingen çadırı.
Makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Bak böyle turuncu turuncu. Anası satayım, burada komple taşlık.
Lan şurada büyük taş var, al onu al.
Nerede? Bu böyle girecek. Bir tane de bu. Oğlum şöyle. Bu çatı böyle bir. Bu iki. Lan o ayak üç. Lan donum düşüp duruyor ya. Görmüyor musun? Onu koyacağım buraya. Evet. Buraya. Ters mi yaptım lan? Dur. Rüstem birazdan tripoda koyarız kamerayı. Ya da şurada bir yere sabitleriz. Bak bu çatı. Tamam. Böyle. Buradan bir tane boru gelecek. O boruya da bunlar. Heh, tamam.
Anasını satayım. Yok muydu şöyle basıp açılan çadırlar var ya.
Var.
Parası da var. Yok ki anasını satayım. Para yok, para yok. Para tipo. Para yok. Şimdi ulan inşallah sesi iyi gidiyordur ha. Rüzgardan boku çıkarsam ana.
Sen de ses koymazsın Şakir. Müzik koyarsan arkaya hızlı hızlı yaparsın işte.
Ya. Oğlum adamlar onu.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Rüstem, şimdi gelmen lazım.
Yok öyle. E Şakir çadır yırtık lan.
Neresi yırtık?
Bak şurada yırtık var kocaman.
Hayır lan, nerede?
Aa bak.
Hani?
Şu.
Lan salak, o güneşlik.
Makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Tövbe ya. Oğlum nefesim gitti içeri, harbi yırtık zannettim ha. Şimdi hızlandıracağız. Patır putur çadırı kuracağız. Tamam mı? Ondan sonra içini içini düzüp ben size göstereceğim nasıl ne olur, anladın mı?
Oğlum bayağı büyük lan.
He? İyi değil mi?
Hı.
Mahvoldum lan. Şu hale bak.
Şu halimize bak. Git çağır o adamı.
Hadi gel bakalım. Çadırın içi bu şekilde. Bak burada kafam değiyor. Burada değmiyor. Burada bak görüyorsun. Bir karışlık mesafe var. Şuraya yatak olacak bir güzel. ikiye iki. Şuraya masa, sandalye, mis. Camı da açacağız açık göl manzarası. Şimdi tentemizi açacağız. Buralar şey ne diyorlar? Sineklik ama şöyle boxer şeyinden yapılma. Lastiğinden <laughs> yapılma. Neyse. Geldi mi? Bakayım.
Bak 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 nereye gidiyor bak.
Nerede lan?
Lan yok küçük değil ha.
Oha! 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 Oha!
Dur lan. Şakir bir şey getirmedik ya. O akbalık lan.
Oha! Balığa gel!
Sikeceğim senin ağzının arasını saçtı o. Kedi ne o?
Rüstem! Aa!
Bak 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 Şakir. Akbalık levkit. Mısır'a mı geliyor lan bu?
Lan nasıl? Oğlum balığa bak. Aa, bugün balık var.
Şakir böyle çek de babama atsana ya.
<laughs> Hemen bir seri su alalım şunun içine.
Oğlum ayakkabı ıslanacak. Ananı. Dur dur. Ben senin işini çözeceğim kanka, bekle. Oba! Aldık suyu. Rüstem! Balığa gel. Oğlum hayvan gibi lan.
Ya yok o kadar büyük değil de balık.
Aha.
Bu düştü öldü mü lan, ne oldu buna? Yok.
Hello, darkness, my old friend.
Ulan tam son anda. Baba baba balığa bak. Ha?
He şöyle. Wow, sinirli lan.
Ulan sakin ol lan, sakin ol.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum.
Hadi dur devam. Mısır nerede?
Dur la oğlum, ben çadırı tanıtacağım. Çadırı tanıtamadım ya. Dur la çadır. Heh.
Senin kafanı.
Arkadaşlar dur. Biz çadırı arabaya bağlamak zorunda kaldık bak böyle. Çünkü şey yok. Siz söyleyin. Ee, bulamadık bir türlü çapa. Bulunduğumuz yerde böyle taşlı bir yer olduğu için bir türlü çakamadık buraya çivileri. Adamların yolladığı çiviler ezildi direkt saniyesinde. Eğer böyle bir çadır alacaksanız yanınızda bu inşaat demirleri var ya, onun büyüklüğünde, yani en azından şöyle uzunlukta bir demir parça almanız gerekiyor. En az dört tane. Hayır beş tane. Öne iki tane, arkaya aynen yok dört tane yeterli olur. Şimdi buraları toplayacağız. Akşama bir güzel balık, mangal, balık tutma. O kadar, başka bir şey yok. Ne bekliyor? Talking to the...
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
<laughs> Öyle şarkı giyiyor ya. Neydi lan o şarkı? He? Kimdi o? Nerede? Nasıl?
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oğlum acayip keyfim yerinde ha. Lan
Anam çok.
araba açık kalmış. Bak şansım bu kadarı. Kampı kurduğumuz yerde karşımızda lamba var. Artı burada da kameraları var. Bak gözüküyor mu bilmiyorum. Mükemmel. Manzara ke.
Devam ke, pompa ke.
Oha direkt tutuştu lan.
Aman ha.
Lan sucuk gitti lan. Ekmeği.
Adamlar iki tane ekmek bulmuş, onda geldik yiyip gideceğiz.
Ekmek ekmek.
Sabah gidip alıp geleceğim bize. Anne abi. Ekmek al.
Oğlum. Arabayla arkadaşım bir yere gitti sabah. Olmadı bırakırım ben size ekmek.
Yok da yok, ekmek aldım. Lavaş mavaş bir şeyler var.
Giriş değil bu.
Ha piliç değil mi?
Ha.
Piliç değil oğlum, dana sucuk.
Adam adam.
Hayırdır oğlum? Kim demiş oğlum diye.
Ben de
<laughs> Oğlum masa yetmedi lan.
At bir tane lavaş aga, ben şimdi hemen şey yapayım, hemen sarın yiyin.
Ne yiyeceğim?
Sucuk artı lavaş.
Erkekler de çocuk gibi oluyorlar.
Vay vay. Oğlum bu eti sen buraya koydun da Rüstem, bu et burada hiç.
Alacağım şimdi, alacağım şimdi.
Nereye koyacaksın onu? Koyacak yer yok ki.
Sen sabah da bu balığı çevirirsiniz ya.
He?
Balığı çevirin sabah.
Çevir.
Ha.
Dur oğlum siz durmuyorsunuz, durun siz beraber çevirek.
Balığı da yeriz. Biz şimdi
Nereye? Bir yere acelem var. Cüce emini misin amına?
Lan gidelim lan, sandalye mandalye getirelim.
sandalye getireyim dersen tamam. Biz arabaya çünkü şeyi bağladık.
Amına sikim. Bunu nereden aldın Şakir
Arabaya demiyorum lan.
Ça çadırı arabaya bağladık
ya?
Kanka.
anasını satayım. Yere çakamayınca.
Burada...
Kör ettin anasını satayım. O ne ya? Biz bir yemek yiyelim geleceğiz.
Beni görüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Evet. Ustam şifa mı yapıyorsun?
O ne oluyor lan?
Valla. Ustam çık çık yapsana. <laughs> Salak ya bir de çık çık ya.
El, el, Eldar'ı da çek. Şimdi bunu alıyorum böyle eller, tamam mı? Bunu kesiyor.
Ya oğlum bu
Dur oğlum bir daha pişireceğim diyor adam. Dur sakin ol.
Normalde bak Şakir, bu et normalde böyle yenir de zenginler böyle yiyor.
çiğ bu.
Biz böyle yemeyiz ama.
Ya siktirsin.
Ömer Bey. <laughs> Oğlum ölürüz lan biz böyleyse.
<laughs> Yok ben bunu işte tekrar pişiriyorum böyle.
Bizim mide kaldırmaz bunu. Ha sen evdeyken ama böyle yiyorsun herhalde.
Ben böyle yiyorum.
Bize özel hani yani ayıp olmasın diye pişiriyor fakirlere özel.
Oğlum bu artık şey takılıyor. Elit takılıyor. BİM'e falan girmiyor. Özdilek'ten alışveriş yapıyor. Değil mi Rüstem?
Özdilek'ten mi aldın?
Yok lan bunu bir tane kasap var orada. Eldar şu yağ gömeceğim mi?
Adamın kendi kasabı bile var ya.
Ver o yağı lavaşa sürüp direkt yiyeceğim.
Oha.
Bak şu eti hiç pişirmeye gerek yok, tamam mı?
Ama bir
Bu burasında biraz oluyor. Bak. Yiyecek var mı?
kırmızı lan. Kırmızı yeriz oğlum.
Bir, bir tadına bak Eldar, tamam mı? Sa- so- sadece bir tadına bak.
Lavaşla mı sade mi? Şimdi bilmiyorum kültürünü.
Dur dur.
Rezil olmayalım.
<laughs> Sanki sanki biz çok biliyoruz arası.
Sade. Dur dur.
Dur dur. Bugün çok eğlenceli geçecek. Balığı siktir edin.
<laughs>
Sınırlı bir imkan. At bakayım Eldar. O en iyi yeri.
Bismillah.
Bir yana sana da verelim. Nasıl?
Vay.
Güzel mi?
Şimdi böyle bir şey yok.
Güzel.
Cücü.
Aşırı yumuşak lan.
Hmm.
Neler oluyor ya bu dünyada?
Oluyor bir şeyler.
Eldar'ın yüzü gülmeye başladı.
Cücü.
<laughs>
Gönder.
Mutlu oldum.
Oğlum.
Ya bir bak bakayım tadına.
<laughs> Orası da birazcık oluyor işte.
O pek beğenmedi adam adam kusacak ama.
Kanka çiğ ya. Oğlum zengin ol, fakir olduğunu belli etme. Güzel güzel. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Ben çok zenginiz arasında. Oğlum bak ben bunu YouTube'a atacağım. Beni, beni zengin göstermeyin bak, abone olmayacak. Bu piç zengin, buna abone olmayın diyecekler. Ama yakınlaştırmışım.
İyi güzel iyi. Baharat atayım buna biraz. Bu durması lazım da böyle böyle pişmiyor ama yeter ya. Yiyin gitsin doymak.
Biraz daha tuz atsam.
Doyurmak için dinlendirilmiş küfürlerinden alınır.
Bak. Bak. Şöyle olması lazım. Ama bak buralar sert. Buz gibi. İçi pişmiyor. O yüzden sert oluyor.
Şöyle birazcık tuzlayalım.
Oğlum onu sonra yersiniz istiyorsan.
Ne? Sonra ne?
Onu yapma sonra.
Bu sabaha kadar şey olur ki. Yapalım dursun yeriz lan işte. Boş boş.
Tuzu atıyorum üstüne. Bakayım.
Lan uzun ekmek vardı burada.
Ne?
Onu kokoreç diyor.
Oğlum bu ne ya?
Kokoreçli yapalım bakalım ne olacak.
Oğlum Allah belamı versin, biz yemek yemiyormuşuz lan.
Yalnız bir şey değil mi la Rüstem? Bu bayağı şarj yiyormuş ha.
Yer tabi.
Bir bin iki yüz miliamperlik pil yedi bak bu üç iki üç saate. on binlik bu şey neydi lan, powerbank anca bir gün aydınlatır bunu ha.
İkinci gün, ikinci gün.
Çok güzel şeyler Bak bak bir tane balık tuttu, bir daha tutamadı. Oturuşa bak.
Hello, darkness, my old friend.
Veresiye satan adam gibi oturuyor ya. <laughs> Hay ananı avradını ya. Bu nasıl dalga ya? Oğlum ben niye Şaban'ın filmindeki kokain satan adama benziyorum lan? <laughs> Bak. Şimdi çadıra gireceğim. Girerken bir şey gördüm. Onu da size göstereyim. Şu an altıma sıçıyorum. Bak harbiden. Oğlum bu ne lan? Kardeşim gider misin?
Can Allah'ın izniyle.
Çadıra giremiyorum. Oğlum bu eşek arısı mı? Ne bu oğlum? Simsiyah kapkara bir böcek. Aha kanatlarına bak. Oğlum kelebeğe de benziyor lan. Dur bakayım.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Ulan güzel bir şeye benziyor da. Kork korkayırım ondan. Lütfen gider misin? Allah. Eyvah. Bilerek yapmadım lan. Kovmaya çalışıyordum. Lan sen bu kadar narin bir şey miydin ama? Ya Rüstem bu eşek arısı mı lan? Anasının ağzı.
Nereden buldun lan onu?
Bulmadım oğlum. Çadıra yapışmıştı.
Öldürdün ha?
Öldürmedim. Attım şeye. Şunu bir fırlattım. Kendi düştü anasını satayım. Ben dövmedim bunu. <laughs> La oğlum. Rüstem bunu bunu öldürek.
Gelişe bak ya vallahi.
Öldürek mi bunu? Ne bak? Oğlum bu ısırırsa var ya ölürüz anasını satayım.
Niye lan? Alerji mi var abi?
Sim. Ha?
Araya ara, alerji mi?
Oğlum eşek arısı simsiyahla şuna bak.
Siyah olması onun şey.
Nasıl?
Yani yaşıyor mu lan? Çekil bakayım.
Oğlum şu, de, aha aha.
Ölmüş lan bu.
Oğlum dokunma lan, yaşıyor.
Ona bas gitsin.
Baksana oğlum bak atarlı. Oğlum buna koydum.
Piçe bak.
Arı bizi haşat etti. Öldüremedik, uçurduk. Sonra bize dadandı pezevenk. Allah'tan kaçtı gitti. Çadıra sığındı.
La şunu çalacaksan çal artık ya. Hadi lan. Bu ne anasını satayım? Aa. Ulan şu çakmak aldığım en güzel şeylerden bir şey, biri olabilir ha. Hı. Şuna basıyorum. Patlamasın ama dikkat edin bak. Tam şuraya bastığın an. Aha sonra tamam. Şimdi bir güzel bir sofra hazırlayacağım. Sofrayı gör. Manyak bir şey hazırlayacağım. Herkes balıkta. Balık yok. Balık diko. Çıkmadı. Yandık anasını satayım, şu hale bak. Şimdi bak. Tavayı koydum. Semaverimde çayım. Şimdi bir ciğer kavuracağım. Ondan sonra da etimiz var. Yine et döşeyeceğiz dünkü gibi. Kıyma var. Kıymadan ne yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimal onunla bir şeyler yaparım. Büyük ihtimalle. Bunu da pişirebiliriz. Ne diyorlar ona? Döküm tava diyorlar ya. Döküm tavada pişirilir. Balık tutamadık arkadaş. Nasıl bir şeydir ben çözemedim. O kadar uğraştık balık tutmak için. Atıyoruz atıyoruz balık gelmiyor. Tam tuttuk diyoruz. Olta koptu. Oltayı alıp götürdü. Bir daha geri çıkardık. Anasını satayım. Eşek arılarıyla güreştik burada. Ka- kavga ettik şerefsizlerle. Gördünüz siz de. Öldürmeye çalıştım, öldüremedim. Sonra üstüme dadandı. Bayağı bir koştum. Arabaya çarptım. Arabayı yamulttum. Ulan kamerayı kapattığım zaman başıma bir ton olay geliyor. Kamerayı açtığımda hiçbir bok olmuyor böyle. Sakin sessiz. Ananı avradını, yangın var.
Ulan şu dilime eşek arısı soksun ya. Oğlum yakmışlar la, orman mı yanıyor acaba? Ne olsun, bir şey yakaladık da yani bu da yangın mı? Arkadaşlar şimdi bir yemeği yiyelim. Bir güzel dinlenelim, bir kafa dağıtalım. Yarın ya da öbürsü gün toparlanıp gideceğiz. Ben hep buraya kendime bakıyorum. Kamera burada olduğu için ters oluyor. Şapkaya bak, tam öyle şey. Pahalı şapkalar olur ya böyle yırtık. Ama bizimki pahalılıktan değil bak, kirden, pislikten <laughs> şapkanın haline bak ne hale gelmiş. Bana avradını, tava yanıyor. Baba ciğere bak, patlıyor. Of, çok fena lan. Ananı seni. Eyvah. Bu niye patladı lan böyle, eyvah. İçinde su kaldı herhalde. Ananı avradını. La kız kapağını al. Neyse ciğerleri pişiriyoruz. Tut artık be. Tut balık tut lan.
Hello, darkness, my old friend.
Gittik. Bir lavabo ihtiyacımız vardı. Burada karşılayamıyorduk. Bir onu karşıladık geldik. Allah'tan kimse bir şey çalmamış burada. Şimdi kuzenler gelecek. Onlar da mangal falan yapalım dediler. Ateşi yaktık, bekliyoruz. Bakalım ne yiyeceğiz. Dedi bana bırakın dedi. Öyle demiş. Benim haberim yok. Rüstem balık tuttu lan galiba. Ha?
Bak şimdi Şakir, sana balığın büyüklüğünü göstereceğim sahtenin. Gelen balıklara bak. Bak şimdi. Bu balık tamam mı? Sahte.
Hı.
Buna balık gelmesi lazım. Gelen balığa bak. Gel. Bak biri bu. Manyağa bak. <laughs> Biri de bu.
Buna mı yapıştılar?
Ha, buna yapışıyorlar lan.
Annesi falan zannediyor olmasın oğlum.
Normal sucuğu öyleydi.
Neli bu, hellim peynirli ha.
Ya.
Nasıl Eldar?
Ne?
Tadı nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Ben şimdi bir yiyeyim bunu. Oğlum ekmek çok güzel. Helal sosisleri unutma. Oha ekmeğe gel. Oğlum ben burada on tane yere gittim. Ne ekmek var ne poğaça var. Anasını sattığım yerinde hiçbir şey bulamadım ben. Hellim peynirli. Be be.
Lan şu tavuk su nerede?
Termosta. Bana da döksen Eldar ya.
Fakir kampı. Fakir kampı diyoruz, diyoruz duruyoruz. Dünden beri et yiyoruz anasını satayım.
Bizim fakirlik bu şekil o zaman.
Yani son damla gitti lan. Vay ananı avradını ya. Bana da hep şey.
Çaylısı mı geldi?
Çaylı değil şey, içine kıl düştü anası.
Hadi dökeyim daha getir.
İyi, iyi, iyi yeri geldi.
Oha oğlum bu çok fena yanıyor la, ben yanma.
Sen termos al, eridi termos.
Ananı avra. Aa! Ya şuna bak la oğlum.
Yeni gördüm lan. Elleme lan.
Yandı la. Oğlum bu ne arıyordu onun yanında ya? He?